Kuş olmak isteyen ayı yavrusu masalı. Bir zamanlar küçük bir ayı yavrusu varmış. Bu ayıcığın en büyük rüyası kuş olabilmekmiş. Sizce ayının en büyük hayali neden kuş olmaktır? Sonunda ormanda dolaşıp ağaçların dallarında şakıyan kuşlara seslenmiş. Günaydın kuşlar, ben de bir kuşum işte. Kuşlar kahkahalarla gülmüşler. Sen kuş değilsin ki, kuşların gagaları olur. Ayıcık bunun üzerine ormanda kendisine bir gaga aramaya başlamış. Gagaya benzer bir tahta parçasını çam reçinesiyle burnuna yapıştırmış. Kuşların yanına geri dönmüş. Ben de bir kuşum artık. Bakın gagam bile var. Kuşlar bunun üzerine, olur mu canım? Kuşlar şarkı söylemesini bilirler demiş. Ayıcık bu kez ümidini kaybetmek üzereymiş. Ayıcık neden ümitsizliğe kapılmış olabilir? Çünkü şarkı söylemesini hiç bilmezmiş. Ama ormanın sonunda şarkı söylemesini öğrenebileceği ötücü kuş arkadaşı aklına gelmiş. Hemen onun yanına gitmiş. Canım arkadaşım, ne olur bana şarkı söylemesini öğret. Bilmem, öğrenebilir misin? Aslında şarkı konusunda ayıların yeteneği yoktur. Ama istersen deneyebiliriz. Benim söylediklerimi tekrar et bakalım. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Küçük ayı günlerce şarkı söylemeyi öğreten kuşun söylediklerini tekrarlamış durmuş. Öğretmeni çalışkan olduğu için küçük ayıcığı çok övmüş. Sonunda şarkıyı öğrenmiş ve kuşların yanına geri dönüp şarkısını söylemiş. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Hayır, hayır demiş kuşlar. Gagan olsa da ötmesini bilsen de kuş olamazsın sen. Çünkü uçamıyorsun. Küçük ayı yavrusu uçmayı da öğrenmeye karar vermiş. Sizce ayı yavrusu uçmayı öğrenebilecek mi?